Arkadaşlar L G S geldi çattı. Sınav yönetmeliğindeki kurallar neler? Sınav sabahı neler yaşanacak? Hepsini bu videoda anlatıyoruz. Gelin başlayalım. Sınav on beş Haziran Pazar günü saat dokuz otuzda yapılacak. Siz en iyisi sekiz kırk beşte okulda olun, kafanız rahat etsin arkadaşlar. Ayrıca sınava gireceğiniz okula sınavdan önce muhakkak bir uğrayın. Sınava girerken yanınızda sınava giriş belgesiyle kimliğiniz olacak. Vallahi artık bir gece önceden mi hazırlarsınız, boynunuza mı asarsınız ben bilemem. Ben bu sene eve depar atan öğrenci editi görmek istemiyorum.
That day.
Sınava girecek adaylar iki kurşun kalem, bir kalem tıraş, bir tane de iz bırakmayan silgi bulundurabilir. Sınava telefon, tablet, akıllı saat ve herhangi bir dijital eşya ile girmek kesinlikle yasak. Ayrıca su ve şeker haricinde yiyecek içecek getirmek de yasak. Kapıya geldiğinizde üst araması yapılacak. Üst aramasından sonra sınava giriş belgeniz ve kimliğiniz kontrol edilecek. Sonrasında sınav olacağınız sınıfa doğru geçeceksiniz. Sınıfa geldiniz, oturdunuz. Öncelikle yapmanız gereken şey masanızın sallanıp sallanmadığını kontrol etmek olsun. Bir sıkıntı yok gibi görünüyor. Daha sonra optik formdaki bilgileri kontrol etmekle başlayabilirsiniz. Burada herhangi bir sorun yaşadığınızda sınav görevlisinden yardım isteyebilirsiniz. Pardon hocam. Şey, e, ben yeterince çalışmadım da. Acaba bir ay sonra girsem olur mu? Tabii, böyle sorular sormayın. Sonrasında kitapçıklarınız dağıtılacak. Kitapçıklarınızı optik formda kodlayacaksınız. Sonrasında sınav saatinin gelmesini bekleyeceğiz ve saat dokuz otuz olduğunda
Hepinize başarılar arkadaşlar.
sözel oturumla sınava başlayacağız. Sözel oturum sona erdiğinde kırk beş dakikalık bir mola olacak. Burada ihtiyaçlarınızı giderin, bahçeye çıkıp nefes alın ve sınavla ilgili kimseyle konuşmayın. Döndüğünüzde sayısal oturum başlıyor arkadaşlar. Buradaki süreniz de seksen dakika. İki oturumun da son on beş dakikası sınıftan çıkmak yasak. Bunu da hatırlatmış olalım. Bir yıl boyunca büyük emek verdiniz ve şimdi elinizden geleni yapmanın zamanı. Sınav bittikten sonra rahatça dinlenebileceğiniz, bol bol tatil yapabileceğiniz bir zaman sizi bekliyor. Sınav süresince olduğu gibi sınav sonrasında da Tonguç Akademi olarak sizinle olmaya devam edeceğiz. O zaman şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Sınavda işaretlediğiniz tüm sorular doğru olsun. Hoşça kalın.